Bloklar arasından düşeriz gündemine. Tanık olur düşlerime. iki yüz on iki mahalleden yükselen ses. Hefe problemiz üst kesime. Bloklar arasından düşeriz gündemine. Tanık olur düşlerime. iki yüz on iki mahalleden yükselen ses. Hefe problemiz üst kesime. Bloklar arasından yürüyor kötü şöhret trenlerle paralel. Peşimi bırakmaz her ikisi de. Batı caddesinde dostlarım Mercedes mafya bir model. Bu getoda bakarız işimize. Gözlerim kararıyor, koptu kayışlar. Küçük bir serseriydim arınmışken korkularımdan. Bugünüm zorlu yarından. Dan, dan, yaşarım hustler, bir kurtuluşum var. Köşeyi döndüğün gibi de parı bas. Ya keke paniklemeden asılır marşa. Soluklan yolun yanında sekiz serseri arasında bölünüyor bütün pasta.
Bir sorun yoktu şişeler yere doğru eğilmeden önce. Bütün melekler silahlanıp namluyu bize çevirmeden önce.
Bloklar arasından düşeriz gündemine. Tanık olur düşlerime. iki yüz on iki mahalleden yükselen ses. Hefe problemiz üst kesime. Bloklar arasından düşeriz gündemine. Tanık olur düşlerime. iki yüz on iki mahalleden yükselen ses. Hefe problemiz üst kesime. Bloklar arasından. Dostlarım loko değil eşkal. Yaparız otoyolda test drive. Bugünkü andırıyor Declaf. Kulaklarımda step up ediyor tek tekrar. Ucuz rapçilere yer altında son. Şimdi oluyorum züppelere yer üstünde problem yok. Fark benim için beef yara show. Çünkü tahta değil mahallede imparator. Hissedersin doruklarında dostlarım yolun yanında ve bayrak dalgalanırsa zafer çanları çalıyor batı taraflarında. Çekmeceden yıldızlara kanatlanırlar.
Bir sorun yoktu şişeler yere doğru eğilmeden önce. Bütün melekler silahlanıp namluyu bize çevirmeden önce.
Bloklar arasından düşeriz gündemine. Tanık olur düşlerime. iki yüz on iki mahalleden yükselen ses. Hefe problemiz üst kesime. Bloklar arasından düşeriz gündemine. Tanık olur düşlerime. iki yüz on iki mahalleden yükselen ses. Hefe problemiz üst kesime. Bloklar arasından.